Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Anime Race Clicker'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümde yeni güncellemeyle gelen map'i bitirmeye çalışacağız. Yeni petlerden açacağız ve kendimizi bayağı bir geliştireceğiz. Çılgınlar gibi koşmaya başlamadan önce video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer yaptıysanız hadi videoya geçelim. Selam arkadaşlar, çılgınlar gibi bir oradan bir buraya koşacağımız bir oyunumuza daha hoş geldiniz. Aman da aman, kimler gelmiş, hoş gelmiş. Belki sesimden de anlamışsınızdır, ben tekrardan hasta oldum arkadaşlar. Bir hafta hasta oluyorum, iyileşiyorum, bir hafta sonra bir daha hasta oluyorum. Galiba son bir ay içinde geçirdiğim üçüncü hastalık bu. Salgın mı var anlamadım. Sizde de oluyor mu yoksa sadece bende mi oluyor? İyileşip iyileşip hasta oluyorum tekrardan. Neyse, şu an konumuz bu değil. Şu anki konumuz oyuna yeni gelen güncelleme. Gördüğünüz gibi burayı kırmak için burayı bitirmemizi istiyor. Ama biz en son bölümde daha burayı bitirememiştik. Yani bu bölümde ilk önceki amacımız ne? Burayı bitirmek. E hadi niye vakit kaybediyoruz o zaman burada? Niye kaybediyoruz? Çünkü şu an koşarsak bitiremeyiz. Gördüğünüz gibi ben iki yüz on yedi Q'de para kastım videodan önce. Bunlarla petlerden açacağız. yüz taneden fazla pet açabiliyoruz. Umarım güzel şeyler çıkar da bu yarışı bitirmemize yardımcı olur. Ha, hadi açalım o zaman, açalım bir an önce. on Q D'liklerden değil de iki Q D'liklerden açacağım ben. Çünkü bununla bunun arasında çok inanılmaz farklar yok. Öte yandan açmadan önce bir adet de şans potumuzu kullanacağız. Bir dakika, şuradan bir yakalayabilirsem harika olacak. Evet, şans potumu kullandım. Ben şimdi burada otoya bırakacağım. Biliyorsunuz bunu da Robux'ta almıştık. Bakalım yüz tane yumurtadan neler çıkıyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi tüm petleri açtık. Gördüğünüz gibi paramız bitti. Envanterdeki yer yetersizliğinden çoğunu da bankaya attım. Şu an bir elimizdekileri birleştirelim. Bakalım neler elde ediyormuşuz. Hızlı hızlı bunları birleştiriyorum ben. yüzde seksenle bunu deneyeceğim. Umarım yanmaz. Yanarsa mahvoluruz çünkü. Yanma lütfen. Oh be, geçti. Hele şükür. Şunları da atalım hızlı bir şekilde. Ve bu da geçti, harika. Şimdi bankadan diğer petlerimizi almamız gerekiyor. Asıl olay orada çünkü. Şuraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi ben buraya bayağı bir pet attım. Ve beş tane ikakumuz var. Bunları birazdan rainbow yapacağız. Hemen şu range'lerimizi de alalım. Sadolarımız varmış. Onları da çekiyorum. Alacaklarımız bu kadardı gibi gözüküyorlar. Hatta ne var ne yoksa alıyorum ben şu anda. Belki bir işe yarar diye. Diğerlerini şu yüzden aldım. Yanlış görmediysem oyunda Rainbow'un da üstünde bir klasman gelmiş. Bakın Void diyor burada. Şimdi ben dört tane bunu koyduğum zaman bunlar Rainbow. yüzde seksen şansla bakalım dört yüz K'lık pet kaça gidecek? Tabi geçerse geçti, harika. Hemen görmek istiyorum dört yüz K'lık petin kaça ulaştığını. beş yüz otuz dört K'ya ulaşmış. Bunu zaten kullanmıyorduk. Şimdi başka petler üzerinde deneyelim. Hatta öncelikle şunları bir rainbow yapmak istiyorum ben. Range'leri. Bir tane de yüzde seksen şansla deneyeceğiz şimdi. Umarım bu da geçer. Lütfen yanma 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 işte yüzde seksen ya. Neyse, hızlı hızlı şunları da basalım. Bir tane daha yaktık. Harika harika. Şu dandik olanları da basalım bari. Artık bunları yüzde yüzle basıyoruz zaten. Bir zahmet de yanmasınlar. Şimdi burada beş tane ikakumuz var. yüzde yüz şansla deneyeceğiz bunları. dokuz yüz yirmi altı kaydı.
Bakalım şu anda hızı kaça çıkmış? bir nokta otuz dokuz milyon, çok iyi. Şurada iki tane Sado var. yüzde kırk şansla bunları deneyeceğim. Bir de bunları en üst segmente taşıyalım. Geç, çok iyi. Bunun hemen verdiği hıza bakmak istiyorum. altı yüz altmış yedi K hala kullanabileceğimiz seviyede değil maalesef. Bir de şurada Tsuyu'lar varmış. Onları da deneyelim. Ne de olsa kullanmıyoruz. Yanarsa yansın mantığıyla bastım ve yandı, harika. Geriye kalanları ne yazık ki basamam. Şuradan bir şeye bakmak istiyorum. Depomuzda bir şey kalmış mı? Depomuz neredeydi? Depomuzda şunlar var. Şuradakileri de toplayalım bir. Belki bunlardan bir şey çıkartabiliriz. Şurada Rukia var. Bunu zaten kullanamayacağımız için yüzde yirmi ile bastım ben. Belki geçer diye, geçmedi. Mükemmel gidiyoruz gerçekten. Yani buradakiler geçse bile çok bir işimize yaramaz. Çünkü güçleri düşük. O yüzden daha fazla zorlamayacağım. Şimdi diğer turu bekleyeceğim. Diğer turla beraber tıklama bonusunu açacağım ve bakalım nereye kadar koşabileceğiz. Yarışı bitirebilecek miyiz? Evet, şimdi tıklama yerimiz açılıyor. Bakalım şimdi beş nokta altmış yedi milyon hız rekorumuzu geçebilecek miyiz? Yani geçtik ama çok da geçmedik gibi ya. O kadar petimizi güçlendirdik. Nereye gitti bu güçler? Ama her tur aralık vermeden yarışırsak hızımızın yükseleceğini biliyorum. O yüzden problem yok. beş nokta yetmiş milyon hızla yarışın neresine kadar gelebildiğimiz de önemli. Ona göre eksik olan hızımızı tahmin edebiliriz. Benim tahminim altı milyon hız gibi bir şeye ihtiyacımız var. otuz üç saniye kala son bölüme geldik. Umarım burada çok fazla uğraşmamız gerekmez de bir an önce güncellemeyle gelen diğer map'e geçebiliriz. on üç saniye kala yarısına gelebildik. Bakalım kalan on üç saniyede nereye kadar gelebileceğiz? Son beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Yani yarışın yüzde seksenini falan bitirebiliyoruz diyebiliriz. Şu peti de rainbow yaptım. Daha ne yapabilirim bilmiyorum gerçekten. Bir yolunu bulacağız ama. Şimdi bu tur beş nokta yetmiş milyon üzerine ne kadar çıkacağız onu merak ediyorum. Üstüne bir altı daha koyduk. Her tur böyle beş altı beş altı koysak beş altı tur sonra yarışı bitirebiliriz. O zaman biz şimdi bu şekilde koşmaya devam edelim. Hızımız altı milyon ulaştığında görüşürüz. Şimdi arkadaşlar ben bayağı denedim denedim ama hızım en fazla beş nokta seksen bir milyona çıktı. Bu da yarışı bitirmeye yetmiyor ne yazık ki. O yüzden şimdi birazcık daha pet açmaya karar verdim. Belki o şekilde hızımızı arttırabiliriz. Deneyelim bakalım neler gelecek. Açtıktan sonra ne çıktığını gösteririm ben. Şimdi arkadaşlar ben yarışı bitirmek için ne yapmamız gerektiğini buldum. Birazcık uğraştıracak ama başka çaremiz yok gibi gözüküyor. Şimdi demiştim ya, Rainbow'ların da bir üstü var. Bizim beş tane Rainbow Range yapıp onları da Void'a yani mor kısmı atmamız gerekiyor ki bunların gücü herhalde o şekilde bir bir nokta dört milyona kadar çıkar. Onun yerine de bir tane altı yüz yedi yüz kalık pet takarız. Anca o şekilde geçebiliriz diye düşünüyorum. Bunun için de çok paraya ihtiyacımız var. Ben de mecbur kasacağım. Başka yapacak bir şeyim yok. Enchant basabiliriz ama buradaki petlerimize hızlıca şuna mesela bir tane basalım. Ne gelecekmiş? Power geldi. iki seviye power. Bakalım ne kadar etki veriyormuş. Aa, gücünü yüzde on arttırdı. Bir dakika, böyle şeyler de var mıymış? Ben niye bunu şimdi gördüm? Umarım burada power gelir. Şu ülkeni boş ver, power gelsin. Power gelene kadar basacağım. Power önemli çünkü. Geç geç geç. Allah'tan bayağı bir şeyimiz de var. Ama sürekli şuriken geliyor. Hem de bir seviye geliyor. Başka bir şey ver artık lütfen. Yine şuriken verdi. iki seviye verdi.
Neyse şuna basalım bir tane de. Power çok iyiymiş. Aa, buna da power geldi. dört seviye gel. üç seviye power geldi. Çok iyi. Bunlara da power getirtebilirsem eğer o şekilde bir sürü pet çıkarmama gerek de kalmaz. O yüzden şansımı deneyebildiğim kadar deneyeceğim ama buna sadece shuriken veriyor şu an. Niye böyle? Aa, power verdi. Kaç seviye? beş seviye. Harika. Şuna da basalım. Şu an gücümü de görmek istiyorum. Kaç olduğu hakkında bir fikrim de yok. Ama buna da power gelirse ki geldi, kaç seviye? bir seviye. Tamam, şu an bir güçlere bakacak olursak gerçekten bayağı bir iyiymiş. Ben şunun bir seviye power'ını birazcık daha yükseğe çıkartmaya çalışayım en iyisi. Umarım gelir. İlkinde geldi. iki seviye geldi. Harika. Acaba bu şekilde işler değişir mi? Çünkü bayağı bir hız aldık aslında. Evet evet bu şekilde bitirebiliriz. Gerçekten çok iyi oldu. İyi ki denemişiz. Aklıma gelmiş. Her şeyin cevabını birazdan göreceğiz. Eğer bu şekilde yarışı bitirebilirsek var ya, o kadar mutlu olacağım ki, çünkü uğraşmama gerek kalmayacak. Ben zaten saatlerdir kasmaya çalışıyorum. Kasmayı geçtim arkadaşlar. Petleri açmak bile bayağı bir zaman alıyor. Evet, şu anda eski rekorumuzu geçtik. altı milyonu da geçeceğiz gibi gözüküyor. Geçtik. Çok iyi be, çok iyi. Gerçekten çok mutluyum şu anda. Oley. Otomatik koşmayı da açtık. Tek yapmamız gereken şimdi arkamıza yaslanıp yarışı bitirmenin keyfini çıkarmak olacak. Gerçekten kırk yıl düşünsem bu kadar mutlu olacağım aklıma gelmezdi ya. <laughs> Siz de bunun altına video like atıp yorumlar kısmına video ile alakalı bir yorum yazmayı unutmayın. Şu anda son bölüme geldik. otuz sekiz saniye zamanımız var. Ben gayet yeteceğini düşünüyorum çünkü bir önceki tura göre en az üç yüz elli k falan arttırdık hızımızı. Bakın yarısına geldik, daha yirmi saniye zamanımız kaldığını görebiliyoruz. Artık son saniyelerdeyiz. beş saniye kaldı. Bitmeyecek mi? üç, iki, bir, bit lütfen. Son saniyede bitti. Ve YouTuber yarışını açmaya hak kazandık. Burada baya baya herkes buradaymış. Baksanıza. yedi tane falan pet takmış buradakiler. Diğer türlü bitirmek zor tabi. Ve buradaki bir tane şey altmış Q D istiyormuş. Vay anam vay babam yani. Hemen burada da bir tıklama yapalım. Bakalım ne kadar ne kazanacağız. Anlık olarak beş nokta on dokuz K alıyoruz. Evet. altı nokta otuz sekiz K'da yeni hız rekorumuz oldu bizim. Yarışı tabii ki de bitiremeyeceğiz ama nereye kadar gelebildiğimizi görmek istiyorum sadece. Galiba burayı artı üç pet takma bonusunu almadan bitirmek çok zor. Çünkü herkes yedi petle beraber oynuyordu. Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse. Önce bir bakalım neler yapabildiğimizi görelim. Şimdi kırmızı bölgeye geçtik. yetmiş üç nokta altmış Q D para aldık. Bu arada bende double shuriken bonusu var, onu söyleyeyim. Bilmeyenler vardır belki. Aslında bu yarışın en üstteki mor bölümüne kadar gelebiliyoruz. Ama asıl dananın kuyruğunun koptuğu yer orası zaten. yüz on Q D para aldık. Gerçekten çok iyi. Şurada markette arkadaşlar altı yüz Robux karşılığında üç tane daha pet takma yeriniz açılıyor. Şimdi ben onu alırsam yarışı kesinlikle bitiririm. Çünkü zaten sırf buradan iki milyondan fazla hız gelir bana. üç tane pet taktıktan sonra. Ama almalı mıyım almamalı mıyım onu da bilmiyorum. Şimdi bir tane daha yarışa gireceğim. Kalan parayla pet açacağız sonra. Sizin düşünceleriniz ne? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizce Robux verip onu alayım mı? Yoksa dört tane petle bu yarışı bitirmeye çalışayım mı? Hangisi daha çok hoşunuza gider? Umarım dört petle bitirmek imkansız değildir bu arada. Onu da tam olarak bilmiyorum. Evet, tekrardan yarışımız bitti. Şimdi Birazcık petlere bakalım. YouTuber sembolü var burada. Acaba petlerden neler çıkıyormuş? YouTuber'ları veriyor pet olarak. Evet, galiba YouTuber veriyor. Hemen bir gücüne bakmak isterim bunun. iki yüz üç K. Tamam, birkaç tane daha açalım. Belki ender, nadir falan filan bir şeyler çıkar yalandan. Hiç sanmıyorum tabi. Devam ediyoruz. Ne veriyorsun? Vay, Rare verdi. Rare'ın gücünü görmek istiyorum. Bu birazcık farklı olabilir. beş yüz altmış altı K. Tamam, bu iyiymiş aslında. Ama şu an bizim işimize yaramaz maalesef. Bir tane daha verdi Uncommon. Bir tane de Epic falan ver ya, yüzümüz gülsün. Çok da verecekmiş gibi durmuyor. Neyse, açalım. Aslında bu oyunun videosunu çeken YouTuber'ları falan koymuşlar galiba burayı. Bizi de koysunlar o zaman. Şimdi benim aklıma şöyle bir şey geldi. Önce şunları bir birleştirmek istiyorum. Şunu bir fuse'layalım. Tamam. Şunları da yüzde altmış ile deneyeceğim. Yansın, çok da umurumda değil derken geçti. Aklıma gelen şey şu arkadaşlar. Şu an bu map'te yarıştığımız için bir önceki map'te pet açmak için çok fazla para kazanıyoruz. Bizdeki şu range'leri bir üst tura taşıyabiliriz. Şimdi ben gideceğim bayağı bir şurada pet açacağım. Sırf range'leri üst tura taşımak için. Çok mantıklı bir taktik olduğunu düşünüyorum. Bu arada craftladığımız petlerin hızlarına da bakmamız lazım. Yani yedi yüz altmış dokuz K veriyor, çok değil. Ben şimdi Paso range'i çıkarmaya çalışacağım. Range'i Rainbow'un da üstüne atalım. Bakalım hızı kaç olacakmış. Evet arkadaşlar, ben bayağıdır pet açıyorum. Gerçekten yoruldum, bittim artık. Şimdi size sonuçları gösterelim şurada birleştirerek. Bir tane yüzde sıfır nokta on dört şansla Legendary çıkarmışım. Fakat hızı bizim için yetersiz. Şimdi asıl amacımıza ulaşalım. Şunları da yüzde yüz şansla birleştiriyoruz. Bu da gitti. Şunları da atayım. Zaten bunlardan o kadar çok yaptım ki saymadım bile kaç tane olduğunu. Daha depoda da var bir sürü. Onları göstermedim şimdilik. Şimdi Rainbow kısmına tıkladığımızda şuradan bir tane daha elde edelim yüzde yüzle. Ve Void kısmına geldiğimizde burada beş tane range yaptığımızı görüyorsunuz. Fakat bu beş tane Rainbow Range'i yapmak o kadar uzun sürdü ki nasıl olduğunu anlatayım size. Bakın, beş tanesini birleştirip Shiny yapıyorsunuz. Ondan sonra beş tane Shiny birleştirdiğiniz zaman Rainbow oluyor. Ondan sonra beş tane Rainbow birleştirdiğiniz zaman Void oluyor. Yani yüz yirmi beş tane şundan lazım size. Gerçekten zor. Şimdi birleştiriyoruz. Bakalım bir dokuz yüz kırk beş K hızlı olan petin gücü kaça çıkacak? yüzde yüz şansla birleştirdik. Bunu yaptığım için çok mutluyum. Umarım yaptığıma değmiştir. Tabi buna birazdan enchant basacağız ama beklediğim kadar da hızlı değilmiş, ne yalan söyleyeyim. O yüzden şimdi bunun siniriyle beraber gidip yüzde kırk şansla bunu basacağım. Geçerse var ya fena olur. Geçme. Geçtim. Aa, geçti. Oo, bir dakika. Kaç hız veriyor bu şu an? bir nokta yirmi iki milyon da bu veriyor. Efsanevileri zaten gördüğünüz gibi basamıyoruz. O zaman biz şimdi gidip bir de bunlara enchant basalım. on dokuz tane varmış. Bir dokuz tane basabiliyoruz yani. Öncelikle Range'ye bir tane basalım. Power istiyorum. Shuriken falan istemiyorum. Power gelene kadar basmaya devam edeceğim. Power geldi. Kaç seviye?
üç seviye harika. bir nokta kırk dört milyon oldu hızı. Şimdi buna da basıyoruz. Bunda da power istiyorum. Şurken geç iş yapmaz. Power yine gelmedi. Bize power lazım. Geldi. Kaç seviye power? üç seviyede buna geldi. Harika. Şu anda petlerimizin gücü gördüğünüz gibi bu şekildeler. Bunu aslında beş level bayağı iyi gelmiş ya. yüzde yirmi beş güç alıyor. Şöyle birazcık petlerime baksam daha yapabileceğim bir şey var mı onu da görmek istiyorum ama Ikaku'ları deneyebiliriz. Ama o da çok mantıklı olmaz. Veyahut da sonraki bölümlerde Ikaku'ları da Rainbow'un üstüne atıp Void yapmaya çalışırız ama yok artık birazcık o. Tamam, şimdilik böyle bir kalsın. Bir tıklayalım bakalım hızımız kaç oluyormuş. Evet, işte beklenen an şimdi geldi. Bakalım hızımız kaça çıkacak? altı milyonu geçtik, güzel. Bir yedi milyon görür müyüz acaba? Göreceğiz, hatta geçeceğiz gibi duruyor şu anda son saniyeler. yedi nokta on dokuz milyon. Tabi bu biz bunu yedi nokta otuz milyona kadar çıkarız aslında. Ve dediğim gibi dört tane petimiz var. Hemen bu hızımızla yarışın neresine kadar gelebildiğimize bakalım. En üst bölüme geldiğimizde yirmi saniyemiz vardı. Bence gayet iyi iş çıkarıyoruz şu ana kadar. Artık son beş saniyenin içerisindeyiz. Hemen hemen yarısına kadar gelmeyi başardık diyebiliriz. Dediğim gibi baksanız arkadaşlar, herkes yedi tane pet kullanıyor. O şekilde daha rahat yapabilirsiniz. Şuradan mor petimizin görüntüsüne de bakalım. Gerçekten mosmor parlıyor, havalı. Evet, bu bölümümüzün de burada sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Gerçekten çok fazla uğraştım ben. Bir like'ınızı çok görmeyin videoya. Eğer bu video iki bin like gelirse de bir sonraki bölümde hem sizlere petler dağıtacağım, hem de dört tane petle yarışı bitirmeye çalışacağım. Eğer mümkünse tabii. Mümkün değilse yapacak bir şey yok. Denemiş oluruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.